Yani en son 27 Eylül'de demişimdir. O da doğum günüm olduğu için öyle. Dışarıda arkadaşlarımla eğlenceye katılarak.
Hani güzel geçti diyorsunuz.
Evet, güzel geçti. Sınırsız eğlendiğimi hatırlıyorum yani.
Sonra eve sarhoş gitmeler falan.
Yok öyle. <laughs>
Çok uzun zaman geçti ya. Genelde mutlu bir anım olmadı yani. Olduğu zamanlarda bundan 4-5 ay falan öncesi. Yani son zamanlar biraz böyle karamsar takılıyorum. Kız arkadaşım vardı. Annesi bizimle tanışmak istemişti falan. Hani kabul etmişti artık. Ben de ona sevinmiştim açıkçası. Öyle yani. Sonra mı? Kız beni aldattı. <laughs>
Sıkıntı oldu.
<laughs> Ben de kızı bıraktım. Sonra annesi falan özür diledi ama yani öyle yani.
Olan oldu bir kere.
Olan oldu, giden gitti, birden bitti. Yapacak bir şey yok.
Sağ olun, teşekkürler.
Rica ederim.
Dünden sonrakinden sonraki gün. Çünkü o zaman babam Amerika'dan geldi. Sonra bana krampon aldı.
Yeni geldim İstanbul'a. Kayseri. Yok, hem gezme hem de kitap fuarına kitabım var.
Anladım. Kitabınız peki ne hakkında?
Şiir kitabım var, Gül Lokumu.
Bugün hiç güzel günüm geçmedi. Hiç güzel bir şeyim olmadı yani.
Son bugün dedim.
Ne için peki?
Alışveriş. <laughs> Alışveriş, hatta şu anda o yüzden bulunuyorum burada ama çok kalabalık gerçekten. Hiç, gerçekten yanlış demişim yani, hiç de güzel <laughs> geçmedi. Öyle yani.
Bugün şu anda mutluyum. Sebebi gelinle gezdiğim için.
Anladım. Peki sizin?
Ben de çok mutluyum. Çok güzel bir gün geçiriyorum. Güzel bir tatil kayınpederimle beraber. İstanbul'u alt üst ediyoruz. Başka nedeni yok.
Bugün dedim ki çok güzel de geçti. Az önce arkadaşımdan ayrıldım. Üniversite arkadaşlığı 4 ay geçti. Mükemmel bir gündü. Gezdik, eğlendik. Sinemaya girdik, gezdik, eğlendik. Eminönü'nden buraya <laughs> kadar yürüdük. Beraber yan yana olmamız bile bizim için aktivite yani.
Bu sabah dedim, sonra buraya geldim. Gayet de güzel geçiyor.